Kimya öğretmeni 66,2 gram kurşun 2 nitrat katısını 100 mililitre suda çözerek birinci çözeltiyi, 33,2 gram potasyum iyodür 100 mililitre suda çözerek ikinci çözeltiyi hazırlıyor. Daha sonra birinci ve ikinci çözeltileri farklı bir kapta karıştırarak <clears throat> bir katı çökeleğin oluştuğunu gösteriyor. Aynı zamanda tahtaya tepkimesini yazarak karıştırma sırasında bu tepkimenin gerçekleştiğini söylüyor ve çöken katının kaç gram <clears throat> olduğunu öğrencilerine soruyor. Buna göre öğrencilerin verdiği doğru cevap aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Öncelikle tepkimeyi bir yazalım şuraya. Öğretmenin yazdığı tepkimeyi. Artı potasyum iyodür katsayısı 2, kurşun iyodür lazım olmayacak ama potasyum nitratı da yazalım. Başlangıç, değişim, sonuç diyelim. Başlangıçta 66,2 gram kurşun 2 nitrat varmış. Kurşun 2 nitratın mol sayısına çevirelim. Kurşun 2 nitratın 1 molünün kütlesi 331 ise 66,2 bölü 331'den 0,2 mol olarak gelir karşımıza. Daha sonra 33,2 gram potasyum iyodür katısı varmış. 33,2 gram 1 molünün kütlesine böldüğümüz zaman 166, o da 0,2 mol olarak karşımıza çıkar. Şimdi burada biten maddemiz eşit molde atılmış. Biten maddemiz katsayısı büyük olan maddedir. Biten maddeyi sınırlayıcı bileşendir deriz. Biten madde bu olduğu için diğer maddeleri, yani kurşun 2 iyodürü, potasyum nitratı ve kurşun 2 nitratı bu arkadaşa göre belirleyeceğiz. 2 mole karşılık 1 mol ise 0,2 mole karşılık 0,1 mol kurşun 2 iyodür oluşur. 0,1 mol kurşun 2 nitrat harcanır. Çünkü katsayısı 1'dir. 2'ye 0,2 düşecek olursa 1'e 0,1 düşer. 0,1 mol kurşun 2 nitrat artar. Oluşan katının kütlesi soruluyor. 1 molü kaç grammış? 1 mol kurşun 2 iyodürün kütlesi 461 grammış. Burada öyle yazıyor. 0,1 mol kurşun 2 iyodürün kütlesi kaç gramdır? Onda biri, onda biri mol sayısı onda birine düşecek olursa kütlesi de onda birine düşer. Cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz. Evet.
37. soruyla devam ediyoruz. Karbon monoksit <clears throat> oksijen gazı ile yanma tepkimesinde 1 mol ve yarım mol tepkimeye girmektedir. Tepkimeye girenler birer mol alınırsa yarım mol oksijen artar demiş. Buna göre tepkimesine girenler ikişer mol madde alınırsa hangi maddeden kaç mol artar diye sorulmuş. Yukarıdaki sadece bir bilgi olarak verilmiş. Yoksa aşağıdaki tepkimeden biz bunu hallederiz. Başlangıç, değişim, sonuç. İkişer mol girenlerden ikişer mol alınmış. 2 mol bundan, 2 mol bundan. Şimdi kimden artacak? Katsayısı büyük olan biter, katsayısı küçük olandan artacak. Biten maddeye sınırlayıcı bileşen diyeceğiz. Oluşan maddeleri ve harcanan maddeyi biz sınırlayıcı bileşene göre belirleyeceğiz. 2 mole karşılık 1 mol ise 2 mole karşılık 1 mol harcanır. 2 molün 1 mol harcanırsa 1 mol oksijen artar diyebiliriz. Cevabımız 37. sorunun cevabı A seçeneğidir diyebiliriz. 38. soruya bakalım. Bir kimyasal tepkimede tamamen tükenen maddeye sınırlayıcı bileşen denir. Sınırlayıcı bileşenine göre oluşan ürünlerin miktarı belirlenir. Krom elementinin 1,04 gramı, oksijen gazının 0,64 gramı tepkimeye girerek katısı oluşturuyor. Buna göre tepkimeye ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi tam verim ne demek? Tepkimeye giren maddelerden en az bir tanesi bitecek. Krom elementini Cr şeklinde yazdık. Oksijen gaz atom demediği müddetçe oksijen moleküler halde bulunur. Cr2O3 şeklinde yazdık. Başlangıç, değişim, sonuç şeklinde ifade ettik. Verilenleri mole çevireceğiz. 1,04'ü 52 böldüğümüz zaman 104 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü 52 diyelim. Daha kolay olması açısından. 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol. 0,64 gramı da 1 molün kütlesine böldüğümüz zaman 64 çarpı 10 üzeri eksi 2'den 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol şeklinde bulduk. Şimdi kromdan 2 tane, oksijenin katsayısına da 3 bölü 2 yazdığımız zaman tepkimemizi denkleştirdik. Burada kim bitecek? 2'ye 4 çarpı 10 üzeri eksi 2, şurayı 4 mol değil 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 diye yazalım.
2 mol bundan harcanıyor. 1,5 mol bundan harcanıyor. Bundan daha az olup daha fazla harcanıyorsa krom biten maddedir. Yani krom tamamen tükenmiştir diyebiliriz. 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol harcanıyor. 2'ye 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 düşerse 3'e 3 bölü 2'ye 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol düşer diyebiliriz. Biten maddeye sınırlayıcı bileşen diyorduk. Kromun tamamı bitti. Kromun tamamı bittiyse 2 nolu grafik doğru. 3 nolu grafik yanlıştır. 3 nolu grafik oksijenin tamamen bittiğini iddia ediyor. 2 nolu grafik doğruysa cevabımızın B seçeneği olması gereklidir. Ama şuna da içimiz el versin. Doğru olduğunu kanıtlayalım. 1,04 grammış. Krom elementi metal olduğu için katı haldedir. Kaptaki toplam katı kütlesi oksijenin tepkimeye girmesiyle artmıştır diyebiliriz. İyonik bağlı bileşikler katı halde bulunur oda koşullarında. O halde 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 düşecek olursa 1'e de 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol düşer diyebiliriz. 1 molün kütlesini bulalım. 2 tane kromdan 3 tane oksijenden. Kromdan atom kütlesi 52. 52 çarpı 2 104. 3 çarpı 16 48. 104 artı 48'den 152 gram yapar 1 molü. %1'i ise 1,52 gram yapar diyebiliriz. Demek ki katı kütlesi 1,04'ten 1,52 gram olur diyebiliriz. Birinci öncülümüz de doğrudur. Cevabımız B seçeneğidir diyebiliriz. 39. soruyla devam edelim. Saf olmayan madde kullanılan tepkimelerde edilecek ürünün miktarını bulunurken saflık yüzdesi dikkate alınması lazım. %80 saflıkta 50 gramlık bir karışım varmış. 50 gramlık karışımın %80'i safmış. Yani 50'nin %80'i kalsiyum karbonatmış. 40 gramı kalsiyum karbonatmış. Normal şartlar altındaki karbondioksitin şey isteniyor. Hacmi isteniyor. 40 gramı mol sayısına çevirelim. 1 molün kütlesi kalsiyum karbonatın 1 molün kütlesi 16 çarpı 3 artı 12 artı 40'tan 100 gram. 48, 12 daha 60, 40 daha 100. 40 bölü 100'den 0,4 mol. 1 mol tepkimeye girdiğinde 1 mol karbondioksit oluşuyorsa 0,4 mol tepkimeye girdiğinde 0,4 mol karbondioksit gazı oluşur. Gazın cinsi fark etmeden 1 mol karbondioksit gazı normal şartlar altında 22,4 litre hacim kaplarsa 0,4 mol karbondioksit gazı kaç moldür diye sorulduğunda 22,4 çarpı 0,4'ten 8,96 litre olarak karşımıza çıkar. Cevabımız C seçeneğidir. Öncelikle eğer çarpamıyorsanız hesap makinesini kullanın. Daha sonra göz aşinalığı olduktan sonra devam edersiniz.
Kimyasal tepkimelerde teorik sonuçlar üzerinden yapılır. Ancak deneylerde elde edilen sonuçlar her zaman teorik sonuçlarla örtüşmez. Bu durumda yüzde verim, deneysel verim bölü teorik verim çarpı 100 formu kullanılarak yüzde verim hesabı yapılır. Neşe tepkimesini gerçekleştirerek bir deney tasarlıyor. 1 mol magnezyum ve 2 mol Hg alarak gerçekleştiği tepkimeden oluştuğunu gözlemliyor. Teorik olarak hesapladığı sonucu ile deney sonucu örtüşmeyen Neşe bu deneyde yüzde kaç verim elde etmiştir diye soruyor. Normalde ne kadar tepkimede oluşması lazım? 1 mole karşılık 2 mol alınmış. O zaman katsayılarla orantılı olacak bir biçimde gidecek olursa 1 mol magnezyum klorürün oluşması gerekli. Peki 1 mol magnezyum klorür kaç gramdır? Klorun kütlesini 35 olarak vermiş. 2 tane klor olduğu için 35 çarpı 2 artı 1 molde magnezyum var 24. 35 artı 2'den 70, 24 daha 94 gram elde etmesi gerekirken 47 gram elde etmiş. Deneyseli 42, 47. Teorik verimi 94, onu biz hesapladık. Çarpı 100 dediğimiz zaman 47 ile 94 sadeleşir, 2 kalır. 100 bölü 2'den %50 olur. Cevabımız C seçeneğidir diyebiliriz. İkinci üniteyle devam edeceğim.